Değerli dostlar, bugün arpa tarlası yanından geçerken biraz e, arpadan bahsetmek istiyorum. Tabii arpa çok sırlı bir bitki. Yani hayvancılık e, yapacak olanlara, bilhassa besi hayvancılığında olmazsa olmaz arpa. Yani çok e, enerjili bir bitki. Yani bu yiyen hayvan etlendiriyor. Tüy bile pasparlak olur. Tabii şu anda çok yaygın arpaezmesi. Şimdi tabii Rabbim de görüyorsunuz kılçık vermiş bu arpaya. Yani onun muhafazası, e, böyle kuşlar yiyip bitirmesin diye bir koruması olarak. Tabii arpa ile ilgili e, İbn Abbas radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamberimiz ve ailesi üst üste günler geçerdi, bir yiyecek bir şey bulamazlar. Sadece arpaekmeği yerlerdi e, buyuruyor. Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte. Yine Ebu Davud'da geçen hadiste de e, Peygamberimiz arpaekmeğini alıyor. Üzerine de bir hurma koyup bu ne güzel katıktır buyuruyor. Şimdi arpa e, şöyle değerli dostlar. Mesela bunu e, suda e, üç dört saat ıslatıp sonra bir buçuk iki saat gibi kaynatıp bunu balla karıştırarak e, yenirse, mesela bilhassa sütten kesilmiş, mesela anne, anne sütü içmeyen e, bebeklere, işte hastalara, e, işte yeni ameliyat olmuşlara çok faydalı. Yani kalp rahatsızlığına da çok faydalı arpa. E, bir de bu arpanın mesela samanına e, böyle üzüm, meyve korsa uzun süre çürümeden dayanır. E, veya böbrek taşı olanlar varsa arpanın samanını kaynatıp içebilir ya da e, o arpa samanının suyunu e, küvete e, katar, içinde e, durabilir yani. O, o şekilde e, böbrek taşlarında düşürücü özelliği var. Gerçekten çok sırlı bir e, e, bitki. Tıbbı Nebevi'de de Peygamberimiz e, şöyle buyuruyor arpa ile ilgili. E, bunu diyor e, tuzla ısıtıp arpayı zeytinyağıyla karıştırıp bir tülbente sarıp ağrıyan kuluşlu bölgeye koyduğunu ve e, bu şekilde tedavi olduğunu Peygamberimiz buyuruyor arpa ile ilgili. Bunları da deneyebiliriz. E, Rabbim inşallah bu değerli e, bitkilerden e, istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. E, hikmet nazarıyla bakmayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.